Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda özellikle Edge'de, Microsoft Edge tarayıcıda karşımıza çıkan ve arkadaşlar bizi zaman zaman rahatsız eden bir olaydan bahsedeceğim size. Bakın şimdi buradaki üç noktaya girdiğimizde en alta baktığınız zaman arkadaşlar kuruluşunuz tarafından yönetilir diyor. Fakat bu yazı sadece öylesine konmuş bir yazı değil arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Çünkü arkadaşlar bazı ayarları değiştirmemize izin vermiyor. Yani bizim olan tarayıcıda bize izin vermiyor. Mesela arkadaşlar hemen gelin bir bakalım neler bunlar. Bakın burada bir kilit var. Bu ayar kuruluşunuz tarafından yönetilir diyor. Ben bunu mesela kapatmak isteyebilirim veya değiştirmek isteyebilirim. Bakın bunları değiştirmiyor veya ben farklı bir D N S isteyeceğim arkadaşlar kullanmak. Bakın ama D N S kapalı, bu ayarda açmama izin vermiyor arkadaşlar ayarlamam için. Şimdi arkadaşlar bunları düzeltmemiz lazım bizim. Çünkü bu şekilde konforlu bir tarayıcı kullanımı yapamayız. Bu arada anlatacaklarım Google Chrome için de geçerli arkadaşlar. Aynı şekilde düzeltebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar arama bölümüne kayıt defteri yazın ve yönetici olarak çalıştırın. Videoyu yavaş yavaş izleyin arkadaşlar. Çünkü yanlış bir adım yapmayın. Şimdi arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken şey bakın H K Current User yazan bölüme gelip buradan Software yazan bölümü açıyoruz ve Policies yazan, bakın şu, yani Türkçesi Policies yazan bölüme gelip Microsoft'u bulup açıyoruz. Bakın bunun içinde Edge yazıyor arkadaşlar. Yani Microsoft Edge tarayıcımız. Şimdi arkadaşlar direkt normalde varsayılanı silebilmemiz gerekiyor. Fakat bakın hiçbir değer atanmamış. O yüzden bunu silmeye çalıştığımızda varsayılan bölümünü, yani en üstteki dosyayı bize sildirmiyor ve problem çıkartıyor. Bakın şöyle hemen sağ tıklayalım arkadaşlar ve sil diyelim. Ama onun öncesinde arkadaşlar bakın buradan dosyaya gelip ver diyoruz. Yani arkadaşlar bir yedek alıyoruz ve buraya herhangi bir dosya adı yazın ama uzantısı arkadaşlar. Mesela ben kayıt def yazıyorum. Nokta reg yazmamız lazım. Yani regedit'in kısaltması. Ve bunu masa üstünüze kaydedin. Bu bir yedek. Bir problem olursa tekrar buradan bunu içeriye aktararak sorunu düzeltiriz. Şimdi bakın bunu silmeye çalışıyorum. Tüm belirtilen değerler silinemedi diyor. Çünkü arkadaşlar aşağıda bir sürü değer var. Bunların bu mavi olan klasörlerin hepsini siliyorum bakın. Bunları tek tek arkadaşlar siliyorum. Bunları yaparken korkmanızı gerektirecek herhangi bir durum yok. Zaten bir yedek aldık bu işlemi yapmadan önce. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman yine dosyadan arkadaşlar e, al diyerek o kaydınızı e, içeri alıp tekrar eski ayara geri dönebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini sildik bakın. Bunu bir daha silmeyi deniyorum. Fakat gördüğünüz gibi silinmedi hatası veriyor. Ama zaten bizdeki bu problemin nedeni bu mavi dosyalarda arkadaşlar. Şimdi burayı artık burayla bir işimiz yok arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir Microsoft Edge tarayıcıya gelip şöyle bir yenileyip bir bakalım herhangi bir düzelme var mı? Gördüğünüz gibi herhangi bir düzelme yok arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın tarayıcının ayarlarına geliyorum. Ayarları sıfırla diyorum. Gördüğünüz gibi ayarlar sıfırlandı ve burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor. Buradan bilgisayarı yeniden başlat diyoruz. Şimdi arkadaşlar başladıktan sonra tekrar devam edelim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızı yeniden başlattık. Bakın yedeğimiz burada duruyor. Reg uzantılı dosyamız. Şimdi tekrardan Microsoft Edge tarayıcıya hemen geliyoruz. Arkadaşlar üç noktayı tıklatıyoruz. Bakın alttaki bölüm gitti artık, değişti. Sadece Edge'yi kapat oldu. Ve arkadaşlar ayarlara geliyoruz. Bakın yukarıda artık yöneticiniz tarafından değiştirildi ibaresi kalktı. Gördüğünüz gibi bunu artık herhangi bir kilit de bulunmuyor. İstediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Yani sadece yazı kalkmadı. Bakın mesela D N S'i değiştireyim ben. Şu an açık gördüğünüz gibi. Bakın buradan hemen Cloudflare D N S'ini seçeyim mesela. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık herhangi bir sınırlama kalmadı Microsoft Edge tarayıcımda. Sizde de aynı şekilde hem Chrome'da hem Microsoft Edge tarayıcıda bu problem varsa aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki yedeği de eğer herhangi bir sorun oluşmadıysa silebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video işinize yarar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.